Şirk en büyük zulümdür. Ve bütün zulümler şirk kaynaklıdır. Ondan çıkar. Yaşadığınız tarihsel olaylara bakın, içinden geçtiğiniz sürecin akışı esnasında yaşadığınız olaylara bakın. Bütün kötülüklerin kaynağının şirk olduğunu, Allah'a ortak koşmak olduğunu, Allah'a isyan, karşı bayrak açmak olduğunu. Çünkü bu düşünce varlık aleminin yaratılış felsefesine aykırı bir düşüncedir. Yani ilk defa böyle bir kelime kullanıyorum ama yerine oturduğu için yaratılış felsefesi diye bir şey yok aslında. Yaratılış hakikati var. Dolayısıyla insanların suçsuz yere öldürülmelerinin kökünde de şirk vardır. Mal emniyetinin olmamasının kökünde de şirk anlayışı vardır. Soy sop emniyetinin, insan soyunun türeme emniyetinin olmayışında da yine kökünde şirk anlayışı vardır. İnsan düşünce tarihinin varlığın hakikatine uygun olarak düşünmesinin önünde de yine şirk anlayışı vardır. Kökünde engel olarak. Dolayısıyla yeryüzündeki bütün kötülüklerin anası şirk ve küfürdür. Yani bugün bakın insanlık dünyada yaşıyor, huzur yok, mutluluk yok, saadet yok. Her şey var, bu yok. Birazcık şöyle kafanızı yorun, kökünde niçin olmadığının sebebi olarak şirk, küfür, zulüm bunları bulursunuz. Bu var. Bu sebeple insanlar Allah'a kul olurlarsa Allah'ın karşısında hepsi bir tarağın dişleri gibi eşit seviyede olacağı için hukuk da hepsine eşit bir biçimde işler. Düşünce de bir tarağın dişleri gibi eşit bir biçimde tezahür eder. Eylemler de bu iki uyumlu, mütenasip varlığın sonucunda yeknesak bir şekilde ortaya çıkar. Ahenkli bir şekilde ortaya çıkar.